Gizem teyze bir tane adamı Atabilir.
Merhaba Bayram. Bu mu oluyor gökkuşağı yani? Yapabildi mi Sefa?
Şu birinci gökkuşağı şöyle. Şöyle. Yaptım. İkincisi de şöyle.
Yok yok arkadaşlar, sektiremiyor. <laughs> Maalesef gökkuşağı öyle değil diyor.
Nasıl?
Nasıl olduğunu şimdi sana nasıl söylesinler Mehmet Efe?
Söylesinler bir şey olmaz.
Oo!
Yoksa bu mu? Yoksa bu mu?
Merhaba Nurettin. Kanalımıza hoş geldin. Büyük bir başarı. Gerçekten büyük bir başarı. Hadi göster bakalım. Abla, gökkuşağı birisinin ve kendinin üzerinden geçmesi gerekiyor.
Üstünden mi?
Öyle diyor.
Yani ben bunu
Selam, selam Orkan.
Sen böyle önünde dur.
Bir dakika Karan.
Karan önünde dur.
Dur dinle dinle, ne diyor dinle. Küçük olan benim oğlum, diğeri kuzenimin oğlu. Mehmet Efe.
Karan gel bir
Galatasaraylı. Biri Galatasaraylı, biri Fenerbahçeli.
Karan bir önüme gel.
İstemiyor.
Şöyle.
Arkadaşlar kötü kelimeler kullanmayalım lütfen. Engelliyorum kötü kelime kullananları. Evet. Yani çocuk kanalı bu, kötü kelimeler kullanmayalım lütfen. Hiç hoş değil. Hiç hoş olmuyor. Merhaba Rasim, hoş geldin. Teşekkürler. Airzom ne demek? Yani ben çok yabancı kalıyorum böyle şeylere.
Zoom mu?
Evet.
Zoom kapalı demek. Air de havalı. Yani
Merhabalar arkadaşlar.
Gizem teyze dur.
Efendim.
Futbol kartlarımı göstereyim.
Al bakalım.
Gizem teyze bir şuraya tut.
Şöyle şöyle yapayım, dur Gizem.
Karan.
Gizem teyze dur dur.
Mehmet Efe böyle göster.
Nasıl?
Evi düzelttim anne.
Bak. Böyle de yapamıyorum.
Ayağımı düştü bu yüzden battı. Anne ayağımı düştü bu yüzden.
Gizem teyze dur şöyle.
Neler yazıyorlar okuyor musun?
Anne bu üstüne düştü.
Bir de konuşsan keşke.
Anne. Böyle çıkacağım ya.
Anneciğim sen onun içine düşeceksin.
Küfür eden var. Egeli 5 feni.
Anneciğim.
Efendim.
Kim geldi?
Annem.
Amca teyze diyor.
Kitap mı okuyorsun?
Anne buradan insin, yırtılacak evi.
Evet.
Karen iner misin oradan?
Sen anlaşabilirsin onunla, değil mi?
Evim yırtılır burada Karen.
Neden?
Bak yırtılmış zaten. Ne geçti ne oldu? Karan bak sen burada otur gel. Şurada gel.
Olmaz.
Şurada annenin yanında otur.
Evet, bir dakika arkadaşlar, mesajlara biraz geç kaldım. Mehmet Efe size kartları gösterdiği için.
Dur Gizem teyze bunu göstereyim.
Mehmet Efe 10 yaşında arkadaşlar.
Gizem teyze açayım mı?
Hangi? Oo, çok güzel. Karan bunu çok beğendi.
Ben de yapabilir miyim?